Putin'in en büyük rakiplerindendi. Kremlin karşıtı protestoların kilit ismi bu kez ölümden kaçamadı. Daha önce sinir gazıyla zehirlenen ancak hayatta kalan Aleksey Navalny cezaevinde hayatını kaybetti. Rus yetkililer Navalny'nin yürüyüş yaptıktan sonra rahatsızlanıp bilincini kaybettiğini söyledi. Muhalif liderin beklenmedik ölümü suikast iddialarını da beraberinde getirdi. Navalny'nin ölümü Putin'in gizemli bir şekilde ortadan kaybolan düşmanlarını akla getirdi. Wagner lideri Prigojin bindiği özel jetin düşmesi sonucu ölmüştü. Ukrayna'nın eski Cumhurbaşkanlarından Viktor Yushchenko akşam yemeği yerken zehirlenmişti. Eski KGB ajanı Alexander Litvinenko ise radyoaktif madde karıştırılmış bir yeşil çay içtikten sonra hayatını kaybetmişti. Ve son olarak Navalny. Navalny'nin ölümünün Putin'in okul arkadaşı Bastrykin için bir doğum günü hediyesi olduğu konuşuluyor. Putin'den yavaş yavaş zehirleyin talimatının alındığını ancak Rus muhalifin kalp damar sorunları nedeniyle daha erken öldüğü öne sürülüyor.